Merhaba dostlarım, ben Neo. Yine ülkeyi tam olarak ikiye bölen bir mesele var. Zaten Türkiye dediğin hangi konu olursa olsun ikiye bölünmüş bir millet. Sadece Suriyeli mülteciler konusunda ezici çoğunlukta gitmeleri lazım diyoruz. Onun dışında ne olursa olsun %50'ye %50. Twitter'a biri anamı misiniz yazsa yarısı destek yarısı karşı çıkar. Manifest grubuna açılan müstehcenlik ve teşhircilik soruşturması da tam bu noktada ülkeyi ikiye böldü. Bir taraf sanat özgürlüğü, sahne şovu diye savunuyor, diğer taraf ise bu görüntülerin müstehcenlik suçu olduğunu, bu grubun kapatılması hatta üyelerinin dahi imha edilmesi gerektiğini düşünüyor. Ülke olarak psikolojimizin hiç iyi olmadığı bu dönemde iki tarafın da ciddi sıkıntıları var. Ve bizim gibi ortada duran, gariban takılanlar da iki taraftan birden nefret yiyor. Hiçbir şey yapmadan evde oturup suçlu olan biz oluyoruz. Merak etmeyin, abiniz burada. Bu videodan sonra aklınızda herhangi bir soru işareti kalmayacak. Şimdi öncelikle her şeyin patladığı o konser görüntüsüne gelmek istiyorum. Öyle bir noktaya geldi ki bu görüntüler Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Oktay Saral bile olaya dahil oldu. Attığı tweetlerde manifest grubunu hedef gösterip bunlar zebani, bunlar şeytan dedi. Yani mesele sadece bir sahne performansı olmaktan çıktı, doğrudan siyasetin malzemesi haline geldi. Gelin şimdi hep birlikte bakalım neymiş bu olaylı konser görüntüleri. Bu görüntülerden sonra insanlar ikiye bölündüler. Şimdi dostlarım önce devlet ve soruşturma kısmını konuşalım. İşin özü çok net olarak şu. Ya Türkiye'de o kadar problem varken, ekonomi çökmüş, sağlık sistemi darmadağın, eğitim fiyasko haldeyken, oğlum daha bak birkaç ay önce, birkaç ay bile olmamış olabilir, diploma krizi patladı. İnsanlar sahte diplomalarla doktor, öğretmen, mühendis olmuşlar. İnsanlar şu an hastaneye gitmeye korkuyor. Ulan hastaneye gidersek acaba bu doktor gerçek doktor mu diye, yanlış bir ilaç verir mi, sevdiğim insan ölür mü diye düşünüyor. Ve bunlar azımsanmayacak kadar fazla. Ülkede bu kadar problem varken devlet kesinlikle bir müzik grubunun sahnesiyle tartışmasız bir şekilde uğraşmamalı. Müstehcenlik ve teşhircilik bahanesiyle soruşturma açmak o kadar normalleşti ki fark ettiyseniz her sene en az 5-6 kere buna benzer olaylar yaşıyoruz. Ve işin bir diğer komik tarafı bunu yapanlar farkında da değil. Çünkü genelde yapmaya çalıştıkları şeyin tam tersi oluyor. Sen kalkıp bir gruba karşı insanlara aman dikkat edin bunlar zebani, bunlar çok tehlikeli diyerek daha çok merak uyandırıyorsun. Bu sefer herkes izliyor, herkes konuşuyor, herkes paylaşım yapıyor. Yani devletin kafasının takıldığı şeyler grubun popülerliğini arttırıyor. Bir yandan ceza kesmeye çalışıyor, diğer yandan onları daha görünür hale getiriyor. İnanılmaz bir çelişki bu. Ama işin en sinir bozucu kısmı şu. Devletin ve savcılarımızın önceliği neden bu olay oluyor? Ülkede milyonlarca insanın sorunu varken bir grup dans ediyor diye soruşturma açmak gerçekten akıl alır gibi değil. Merak etmeyin, birazdan o danslara da geleceğim. Bu olayın doğru veya yanlışını belirleyecek olan kişiler bizleriz, yani izleyiciler. Devletin sürekli baskıcı şekilde Özellikle kadın sanatçılara ahlak dersi vermesi ve siyasetçilerin bu konu özelinde tweet atıp hedef göstermesi mide bulandırıcı. Bu iş devletin sopasıyla falan değil, toplumun sağduyusuyla çözülür. İşte tam da bu yüzden izleyici kendi kararını vermeli. Sınırlar nerede, sorumluluk kimde, ben bu grubun konserinden rahatsızlık duyuyor muyum? Duyuyorum. Tamam o zaman gitmem diyerek konuyu kapatmalı. Bunları insanlar kendi aralarında tartışabilir, eleştirebilir, yanlış gördüklerini konuşabilir ama başkası veremez, vermemeli. Ben halkın içinden bir insan olarak istediğim kadar dansları da eleştiririm, konseri de eleştiririm, grubun kendisini de eleştiririm. Devlet bunu yapmamalı. Bu sadece bir müzik grubu meselesi değil. Bu devletin önceliklerinin ne kadar berbat olduğunu, saçma sapan toplumsal algıyı, bakış açısını da gözler önüne seriyor. Ülke bu kadar basit bir olayla bile ikiye bölündü dostlar. Bak bu gerçekten felaketi, ya felaket gelmiş kapımızı çalıyor. Daha neyi görmemiz gerekiyor acaba? Herkes kendi cephesinden bakıyor. Kimisi özgürlük, sansür yok diyor. Kimisi bunlar ne kadar ahlaksız davranışlar diye tepki gösteriyor. Ve bence bu tartışmanın tek haklı bir tarafı da yok bu arada. Herkes kendi sınırlarını ve değerlerini sorgulamalı. Bu kafaya girdiğimiz zaman inanın o kadar çok şey değişecek ve tartıştığımız konuların ne kadar sığ olduğunu o kadar net anlayacaksınız ki. O gün gelir mi peki bilemem ya, biraz umutsuz gibi duruyor. Daha ne olması gerekiyor ki zaten? Yukarıdan vahiy mi inmesi gerekiyor? Bunlar felaket çanları zaten. Devletin saçmalığını gördük. Soruşturmalar, ahlak sopası, siyasetçilerin gereksiz tweetleri. Siz de Neo gibi bu kadar açık fikirli olmak isterseniz dostlar, sizi bu videonun sponsoruyla tanıştırmak. Egoya bak ya. Tüh. Dostlarım şaka bir yana hepinizi aldıracağım. Hayatınızda kendinize yapabileceğiniz en büyük iyilik bu çünkü. Sorbil yapay zeka destekli online bir eğitim platformu, içerisinde yüzlerce eğitim ve 4 ayrı kategori bulunuyor. Yazılım, yabancı dil, kariyer gelişimi ve kişisel gelişim. Siz de devletin bu sansüründen, her şeyinden sıkıldıysanız kendinize yapabileceğiniz en iyi yatırım dostlar Sorbil'dir. Ekonominin durumu malum ortada, her şey çok pahalı. Sorbil'in en cazip yanı ise şu. Başka platformlarda tek bir eğitim alamayacağınız fiyata Sorbil'de hiçbir ek ücret ödemeden yüzlerce eğitime erişebiliyorsunuz. Bu kadar fazla eğitimin tek bir platformda toplanmış olması bile büyük bir nimet. Platformdaki eğitimler alanında uzman eğitmenler tarafından Sorbil için özel olarak hazırlanıyor ve kalite kontrol ekibi tarafından titizlikle denetlendikten sonra siteye yükleniyor. İngilizceden birçok yabancı dile, Excel'e, Python'a, Photoshop'a, diksiyondan mülakata kadar yüzlerce eğitim mevcut. Ve bitirdiğiniz her eğitim başına Sorbil İngiliz Akreditasyon Kurumu CPD üyesi olduğu için uluslararası geçerliliği olan bir sertifika alıyorsunuz. Herhangi bir ek ücret kesinlikle yok. Bu size yurt dışının kapılarını açabilir. Üstelik Sorbil'in yapay zekasına istediğiniz her konuda sorular sorabilir, anlamadığınız kısımları açıklatabilir ve dilediğiniz eğitimle ilgili sınırsız soru hazırlatabilirsiniz. Dostlarıma özel fırsat neo 30 kodu ile aylık üyelik sadece 69 TL, yıllık alırsanız da ekstra %30 indirimle 323 TL'ye geliyor. Daha ne olsun be. Uygulama şu anda hem App Store hem de Play Store'da mevcut ancak indirim kodunuz olan neo 30 kodu sadece web sitesinde geçerli. Teşekkürler efendim. Bunların hepsini geçiyorum çünkü izleyici zaten neyin ne olduğunu biliyor. Ama işin bir de başka bir tarafı var. Sahnedeki grup, yaptıkları performans ve bunun sorumluluğu. Çünkü bence bir müzik grubunun veya birinin yazdığı şarkı sözleri de sahne şovu da gayet tartışmaya açıktır. İşte tam bu noktada danslar, Tavırlar, kostümler ve bence en önemlisi sahne şovunun nerede, kimlere hitap ettiği devreye giriyor. Çünkü manifesti savunanlar genelde bu kadın bedeni özgürlüğü, sahnede kadınlar özgür olmalı diyor. Hatta çoğu kısmı dünya genelinde kız gruplarının özgürce cinselliklerini ifade ettiklerini, dekolteli sahne kıyafetleri giydiklerini vesaire söylüyor. Yani bunun bir dans performansı sergiliyor olduğunu düşünüyor. Yalnız burada şöyle bir durum var dostlar. Mesela örnek vermek istiyorum. Eğer gerçekten bu tweet ve benzeri tweetlerde söylenildiği gibi 11-12 yaşındaki çocukların önünde müstehcen şekilde dans edildiyse buna tepki vermemek imkansız. Tartışmaya kapalı bir konu. Çünkü burada mesele özgürlük falan değil, doğrudan çocukların korunması. Bu tarz sahneler asla çocukların önünde normalleştirilemez, sanattır, özgürlüktür diye geçiştirilemez. Ama tabii tepkinin nasıl verildiği de çok önemli. O yüzden sabahtan beri bu devletin işi değil, insanların görevi dedim. Bu soruşturmalarla çözülecek bir mesele değil. Çünkü o noktada mesele bambaşka yerlere kayıyor. Özgürlük kısıtlamaları, baskı, sansür tartışmasına dönüyor. Ve gerçekten dostlarım ya bir şey sormak istiyorum. Sıkılmadınız mı bu durumdan? Ben çok sıkıldım oğlum ya. Doğru tepki gerçekten toplumun sağduyusundan gelmemeli mi? Aileler sesini yükseltebilir, organizatörler sorumlu tutulabilir, kim hangi yaş grubunun önünde performans sergilediğini hesap etmek zorunda bırakılabilir. Toplum zaten biz çocuklarımızın önünde böyle bir şey istemiyoruz dediği anda ve gerçekten çocuklarını oraya götürmediği takdirde burada birçok sorumluluk devreye giriyor. Otomatik olarak zaten bu işler kendiliğinden çözülür. Tekrar söylüyorum, artı 18 olmayan bir yerde yapıldığını farz ederekten bu yorumlarımı yapıyorum. Bir diğer yorumumu ise bu etkinliğin artı 18 olduğunu düşünerek yapacağım. Dostlarım bakın, eğer bazı insanların da söylediğinin aksine eğer bu etkinlik gerçekten 18 yaş üstü bir organizasyonsa, yani çocukların bulunmadığı bir ortamda yapılıyorsa, o zaman kimse kusura bakmasın, soruşturma açılması da bu insanları sansürlemeye çalışmakta ya oğlum bak korkunç bir cehalet. Bak çok ağır konuşmak istiyorum ama korkunç bir cehalet. Çünkü yetişkin insan kendi tercihinden sorumludur. Gider, izler, beğenmezse çıkar, parasını çöpe attığını düşünür ama o etkinliği seçme özgürlüğüne sahip olmalı. Yıllardır söylediğimiz şey bu işte. Bak kendimden örnek vereceğim size. Ben hayatım boyunca böyle müziklerden, danslardan, genel olarak yeni nesil şarkılardan zaten hiç haz etmeyen biriyim. Muhtemelen hayatımın son zerresine kadar manifest veya manifest benzeri bir konsere gitmeyeceğim. Gitmem, az çok tanıyorsunuz beni. Ama ben bunları sevmiyorum diye bu demek değil ki bunu kökten yasaklamalıyız, buna ceza vermeliyiz, bunu yapanları lanetlemeliyiz. Oğlum ben kimim? Benim sevmediğim bir şey niye <laughs> yasaklanıyor? <laughs> Biz kimiz? Kendimizde nasıl böyle bir hakkı görebiliyoruz? Ciddi söylüyorum bak, para versinler bu insanların bu ortamlarında bulunmam, nasıl eğlendiklerini, dans eden insanları görüp <laughs> diye bağırarak nasıl eğlendiklerini hiçbir şekilde anlamıyorum. Bir insan neden dans eden bir gruba bakıp <clears throat> diye eğlenir bilmiyorum. Fakat ben bunları sevmiyorum diye o zaman bunları niye biz yasaklıyoruz? Senin o konsere gitmemen, senin bilet almaman, senin albümlerini dinlememen zaten teknik olarak bir tepkidir. Bundan daha fazla tepki veremezsin, veremeyiz. Özellikle devletin burada gelip sen ne izliyorsun, bu dans fazla müstehcen, şu kıyafet olmaz diyerek sopa göstermesi insanların bireysel özgürlüğüne müdahaledir. Nokta. Bak nokta. Sana ahlaksız gelen her şey başkasına ahlaksız gelmek zorunda değil. Senin eğlenmediğin yerlerde başkaları eğleniyor diye o insanların eğlendiği yeri yasaklayamazsın. Çünkü ortada mağdur edilen bir çocuk yok. Kimse de zorla götürülmemiş. Artı 18 bir konser. Giden herkes kendi isteğiyle reşit olarak gidiyor zaten. Ha gidip böyle şeylerle karşılaşacağını düşünmeyen insanlar da olabilir. Mesela her yeni çıkan müzik grubu veya bir insanın konserine gittiğimiz zaman ille de o müzik grubunu veya konseri çok iyi biliyoruz diye bir şey yok. Denk gelmiş gitmiş de olabilir insanlar. Neyle karşılaşacağını bilmeden gidenler rahatsız olmuş da olabilir ki ben mesela bak kız arkadaşım var diyelim. Bir erkek yeni bir rock grubu çıkmış ve daha önceden konserine gitmedik, çok bilmiyoruz diyelim. Sonra canımız sıkıldı, bilet aldık gittik. Ben şahsen adamların üstünü çıkarıp erotik hareketler yapmasını istemem kız arkadaşımın önünde ve hiçbir insan evladının da bir kadının da kalkıp en ön sırada erkek arkadaşının gözü önünde şöyle bir dans <laughs> etmesini isteyeceğini düşünmüyorum şahsen. Rahatsız olmayanlar olabilir. Bunu bir dans şovu olarak görüyor olanlar olabilir. Bak ona da bir şey demiyorum. E ne yapabilirim peki ben böyle bir durumda? Ulan bir daha gitmem amına koyayım. Bu kadar basit, bir daha gitmem, bir daha dinlemem. Herkes kendi rızasıyla gitmiş, ne izleyeceğini aşağı yukarı biliyorsa bunun ötesine geçmeye çalışmak cehalettir dostlarım. Artı 18 bir etkinliğe gidip oradaki performansı beğenen de eleştiren de kendi tercihini yapmış oluyor. Beğenenler tekrar gidiyor, eleştirenler eleştiriyor. Bu kadar. Ama devletin bunu dava konusu yapması sadece olayın popülerliğini arttırıyor. Grubu daha da görünür kılıyor. Bu kadar basit bir denklem var. Baskı arttıkça popülerlik artar. Ben gidiyorum. Sinirlendim. Vallahi sinirlendim ya. Bomboş muhabbetler ya. Daha yine atanamayan ve çok yüksek puan almasına rağmen atanamayan öğretmen yine inşaatta ölmüş, bizim konuştuğumuz konuya bak.